Merhaba sevgili öğrenciler, ben matematik öğretmeniniz Ragıp Hoca. 6. sınıf MATSEV soru bankasını çözmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda oran konusunun 3. testini çözeceğiz. İlk iki testin çözümlerini daha önce yapmıştık. Kanalımız matragtv'den izleyebilirsiniz. Videoya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Videolar yüklendiğinde ilk siz haberdar olun. Hazırsanız ilk soruyla başlıyoruz. İlk sorumuz diyor ki yukarıda üzerinde bazı sayıların yazılı olduğu toplar bulunan iki kova gösterilmiştir. Birinci kovadan alınan bir topun üzerinde yazan sayının ikinci kovadan alınan bir topun üzerinde yazan sayıya oranı en az kaçtır? Şimdi en az dediği için burada yapmamız gereken birinci kovadan en küçük sayıyı tercih etmemiz, ikinci kovadan ise en büyük sayıyı tercih etmemiz gerekiyor ki oran en küçük olsun. Çünkü pay küçük, payda büyük olursa oran küçük olur. Birinci torbadan seçebileceğimiz en küçük, birinci kovadan seçebileceğimiz en küçük sayı 2. O zaman payımıza 2 yazacağız. Paydamız için ikinci kovadan en büyük sayı 1, 2, 3, 4'ten en büyük olan hangisi? Tabii ki 4. Paydaya da 4 yazdık. 2 bölü 4 sadeleşebilen bir kesir. İkisi de çift sayı 2 ile bölünür. 2'ye bölelim. Böldük 2'ye pay ve paydayı. 2 bölü 2'den 1, 4 bölü 2'den 2 oldu. Cevabımız C şıkkı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Aynı kovalar ve toplar mevcut. İkinci kovadan alınan bir topun üzerinde yazan sayının birinci kovadan alınan bir topun üzerinde yazan sayı oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruluyor. 1 bölü 8. İkinci kovadan 1 alalım. 1'i aldık. Birinci kovadan ise 8 almamız gerekiyor. 8 aldık. 1 bölü 8. A şıkkı oluyor. 1 bölü 3. Şimdi birincisinde 3 yok. 1 bölü 3 oluşturmamız imkansız. Peki 2 ile genişletirsek 2 bölü 6. Birinci kovadan 6, ikincisinden 2 alabilir miyiz? Buradan 2 alırsak alabiliyoruz. Buradan da 6 alabiliyoruz. 2 bölü 6 oluştu. 2 bölü 6 1 bölü 3'ün genişletilmiş hali. Yani değerleri eşit. Dolayısıyla 1 bölü 3 oranını da oluşturabiliyoruz. 2. Bu şu demek. İkincisinden seçtiğin top, birincisinden seçtiğin topun tam 2 katı olmalı. Burada 4 var mesela. Burada 2 var. 4 bölü 2 dediğimizde 2 ile sadeleştirebiliriz çift sayılar olduğu için. 2 bölü 1 olur. Paydası 1 olduğunda ise bu bir doğal sayıdır. 2 bölü 1, 2 eşit. C şıkkı da oluşturulabiliyor. D şıkkı oluşturulamıyor demektir. Paydası 1 olur. 3 bölü 1'den 3 elde edilmiştir. Buradan 3 seçseniz burada 1 yok. 2 ile genişleterek 6 bölü 2 deseniz ikinci kovada 6 yok. İşte 4 ile genişletseniz 12 bölü 4 olsa ikinci kovada 12 yok. Daha fazla genişletmeye de gerek yok zaten. Çünkü ikinci kovadaki toplarda en fazla 4 yazıyor. 6 ya da 12 ya da daha büyük sayı bulma şansımız yok. O zaman elde edemeyeceğimiz oran 3'tür. Cevabımız da D şıkkıdır.
Ve geldik üçüncü sorumuza. Kartlarda 4 tane sayı var. Yukarıdaki kartlarda yazan rakamların her biri önce yazıyla yazılıyor. Sonra da her birinde sesli harf sayısının sessiz harf sayısına oranı hesaplanıyor. Sesli harfleri bilmemiz lazım. 8 tane. Neler onlar? A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü olmak üzere 8 tane. Sesli harflerin sessiz harflere oranı. Birinci karttan başlayalım. Rakamımız 8. E ve I olmak üzere 2 tane sesli harf var. 3 tane de sessiz harf var. Yani 2 bölü 3. 12. 12. O, I ve I olmak üzere 3 tane sesli harfimiz var. N ve K 2 tane de sessiz harfimiz var. 3 bölü 2. 15. 15. O ve E olmak üzere 2 tane sesli harfimiz var. N, B, Ş 3 tane de sessiz harfimiz var. Dolayısıyla 2 bölü 3. Son kartımıza bakalım. 23. 23. I, I ve Ü olmak üzere 3 tane sesli harfimiz var. Y, R, M, Ç 4 tane de sessiz harfimiz var. Bu oranları hesapladık. Hesaplanıyor. Sonra ne diyor bize? Buna göre hangisinde bu oran değeri birden büyüktür? Birden büyük olması için ne olması lazım oranda? Kesirde. Pay, paydadan büyük olması lazım. Bakıyoruz 2, 3'ten küçük. Bu basit kesir birden küçük. 3 bölü 2 pay paydadan büyük. Bileşik kesir ve birden büyük. 2 bölü 3 payı 2 paydası 3 birden küçük basit kesir. 3 bölü 4 yine pay 3 payda 4 yani pay paydadan küçük yani basit kesir. Basit kesirlerde birden küçük olur. Hangisi büyüktür demişti. 3 bölü 2 olan büyük yani 12 sayısının yazılı olduğu kartta sesli harflerin sayısının sessiz harflerin sayısının oranı birden büyüktür. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü soruya geldik. Kahvaltılık ürünler satan bir dükkanda özel olarak hazırlanan tahin ve pekmez karışımı 4 farklı kutuda satılmaktadır. Aşağıda bu kutuların her birindeki tahin ve pekmez miktarları gösterilmiştir. Hangi kutudaki pekmez oranı en fazladır? Pekmez oranı en fazladır kutudaki pekmez oranı. O zaman pekmez bölü kutudaki karışım yapacağız. Birincisinden başlayalım. 100 gram pekmez var ve toplamda 100 artı 100'den 200 gramlık bir karışım var. 100 bölü 200. İkincisine geçelim. Daha sonra sadeleştirmeler yapacağız tabii ki. İkincisinde pekmez 250 gram. Toplamda 150 ile 250'yi toplarsanız 400 gram oluyor. Üçüncüsüne geldik. 400 gram pekmez var. 400 bölü toplamda 200 ile 400'ü toplarsanız 600 gramlık bir karışım var. Sonuncusu 600 gram pekmez var. 600 bölü 400 tahin 600 de pekmez olmak üzere 1000 gram var. Şimdi bunları sadeleştirelim. Nasıl sadeleştirebiliriz? Şöyle bir inceleyelim.
Birincisini 100 ile sadeleştirirsek 1 bölü 2 oluyor. Oranımız 1 bölü 2. İkincisini 50 ile sadeleştirelim mesela. 50'ye böldüğümüz zaman ne oluyor burası? 5. Burası ne oluyor? 450'ye böldüğümüz 8. 5 bölü 8. 400 bölü 600. 200 ile sadeleştirebiliriz. 400'ü 200'e böldük 2. 600'ü 200'e böldük 3. 600 bölü 1000. Bunu da 200 ile sadeleştirebiliriz. 3 bölü 5 oldu. En fazla olan soruluyor. Hemen hızlıca inceleyelim. Burası yarım. Diğerleri ise yarımdan fazla. 5 bölü 8, 2 bölü 3, 3 bölü 5. Dolayısıyla bir numara kesinlikle değil. Bunları karşılaştırmak için ise pay ya da paydaları eşitleyebiliriz. 8, 3 ve 5 kaçta eşitleniyor? 120'de eşitlenebilir. O zaman burayı 15 ile genişletirsek 75 bölü 120 oldu oranımız. Burayı 40 ile genişletirsek 80 bölü 120 oldu. Burayı da 24 ile genişletirsek 72 bölü 120 oldu. Paydaları aynı olduğuna göre nereye bakacağız? Paya bakacağız. Payı en büyük olan oran en fazla olacak. 75 var, 72 var ve 80 var. 80 buradaki sayılar arasındaki en büyük olan. Dolayısıyla 3 numaralı kutudaki pekmez oranı en fazladır. Cevabımız C şıkkı olur. Ve geldik 5. soruya. Aşağıdaki 12 parçalık bir yapbozun yerleştirilen bir kısmı gösterilmiştir. Bu yapboz yerleştirilmeyen parçaların sayısı yerleştirilen parçaların sayısına oranı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Basit bir soru. Şuna dikkat edeceğiz sadece. Yerleştirilmeyeni önce yazacağız. Yerleştirilmeyen 1, 2, 3 tane parça var. Payımız 3 olacak. Paydamız ise kaç tane yerleştirilmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yerleştirilmiş. Paydamız da 9 olacak. Yani cevabımız 3 bölü 9. Tabii ki sadeleştirilebilir olduğu için ikisi de 3'e bölünüyor. 3'e böldük. 3 bölü 3 1, 9 bölü 3 3. Oranımız 1 bölü 3 yani B şıkkı. 6. soru birimli birimsiz oranla alakalı. Ceyda öğretmen öğrencilerine oran konusunda kartlar hazırlamıştır. Kartları bir yüzüne yazan ifadenin diğer yüzündeki ifadeye oranı birimli ya da birimsiz oran olarak örneklendirmektedir. Ceyda öğretmenin yukarıdaki kartın arka yüzünde aşağıdakilerden hangisi yazılırsa oran birimsiz olur. Birimsiz olması için aynı tür olması gerekiyor büyüklüklerin. Yani ikisi de uzunluk, ikisi de zaman, ikisi de kütle, ikisi de para gibi. Burada ne var şimdi? 7 dakika. O zaman arkasında dakika, saniye, saat gibi ifadeler olması gerekiyor birimsiz oran olması için. A şıkkına bakıyoruz, adet. A şıkkı değil. B şıkkına bakıyoruz, kilometre yani uzunluk. B şıkkı da değil. C şıkkına baktık, kilogram yani kütle. C şıkkı da değil. D şıkkına baktığımızda 10 dakika yazıyor. Dakika, dakika aynı. Dolayısıyla bunlar birbirini götürecek, sadeleşecek ve birimsiz oran kalacak. Cevabımız da D şıkkı olacak. 7. ve 8. soru için bir görsel verilmiş. Aşağıdaki iki raflı bir markette karışık olarak bulunan bazı ürünlerin fiyatları gösterilmiştir. Görünen ürünlerde birinci raftaki toplam fiyatın ikinci raftaki toplam fiyatına oranı kaçtır diye soruluyor. Hemen birinci rafı toplayalım o zaman. Şöyle aralarına toplama işareti koyalım.
11, 3 daha 14, 9 daha 23, 3 daha 26, 4 daha 30. Birinci raf tam 30 TL tuttu. İkinci rafa bakıyoruz. 4, 2 daha 6, 27 daha 33. İkinci rafta 33 TL tuttu. Birinci rafın ikinci rafa oranı. O zaman cevabımız 30 bölü 33 olacak. Ama burada sadeleşen sayılar var. İkisi de 3'e bölünen sayı bunlar. 3 ile sadeleştirelim o zaman. 30 bölü 3'ten 10, 33 bölü 3'ten de 11 buluyoruz. Cevabımız da 10 bölü 11 oluyor. Yani C şıkkı. 8. soruyla devam edelim. Görünen ürünlerde birinci rafta bulunanların oluşturduğu küme A, raflardaki içecek grubundakilerin oluşturduğu küme B'dir. A kesişim B'nin eleman sayısının A birleşim B'nin eleman sayısına oranı kaçtır? Kümeler bilgimizi de kullanmamız gerekiyor. Hemen şuraya A kümesi deyip şunları paranteze alalım. A kümesinde bunlar var. B kümesi için ise ayrı bir liste yapmamız lazım. Çünkü B kümesi içeceklerden oluşuyor. Bakalım. Peynir, süt. Birinci rafta süt var. İçecek olarak sütü yazdık. Çikolata, elma suyu. Elma suyu var. Elma suyu. İkinci elemanımız oldu. Bisküvi. İkinci rafa geçtik. Vişne suyu. Vişne suyu da bir içecek. Vişne suyu. Bunu da not aldık. Şeker ve sucuk. Bunlar içecek değil. O zaman parantezimizi kapattık. Şimdi A kesişim B, yani hem A kümesinde hem B kümesinde olan süt var. Bakın hem A'da hem B'de. Bir de elma suyu var. Hem A'da hem B'de. O zaman A kesişim B'nin eleman sayısı 2. A birleşim B'nin eleman sayısı ne? Buradaki süt, elma suyu ve vişne suyu 3 tane. Sütle elma suyunu daha önce saymış olduk B kümesinden dolayı. 3'ün üstüne sayıyoruz şimdi. 4, 5, 6. 6 da birleşim kümesinin elemanıdır. Dolayısıyla kesişim kümesinin eleman sayısının birleşim kümesinin eleman sayısının oranı 2 bölü 6 olur. Sadeleştirilebilen sayılar 2 ve 6 çift sayılar. 2 ile sadeleştirebiliriz. 2'ye bölüyorum. 2 bölü 2'den 1, 6 bölü 2'den 3 çıkıyor. Oranımız da 1 bölü 3 yani A şıkkı. Geldik 9. sorumuza. Elif, kurşun ve tükenmez kalemlerin sayısını belirtmek için üçgen ve kare sembollerini kullanmaktadır. Her üçgen sembolü 3 kurşun kalemi belirtmekteyken, şurası önemli, her kare sembolü 2 tükenmez kalemi göstermektedir. Elif kalemlerini saydıktan sonra elde ettiği üçgen sayısının kare sayısına oranını 7 bölü 2 bulmuştur. Yani 7 tane üçgen, 2 tane kare. Üçgen neydi hemen bakalım. 3 tane kurşun kalemdi. 7 tane üçgen o zaman 7 çarpı 3'ten 21 kurşun kalem ediyor demektir. Elif'in 21 tane kurşun kalemi var. Buradan bunu anlıyoruz. 2 tane kare. Kareler neydi? Tükenmez kalemdi. 2 tane tükenmez kalem ifade ediyordu. O zaman 2 tane karenin belirttiği kalem sayısı, tükenmez kalem sayısı 2 çarpı 2'den 4 tane tükenmez kalem olacak.
Devam edelim sorumuza. Buna göre Elif'in tükenmez kalemlerinin sayısı. Tükenmez kalem kaç tane? 4 tane. 4 bölü kurşun kalemlerin sayısına oranı. Kurşun kalemleri kaç tane? 21 tane. 4 bölü 21 olur. Bunlar sadeleşebilen sayılar değil. Çünkü 4 sadece 2'ye bölünüyor. 21 ise 3 ve 7 ile sadeleştirilebilir. Ortak olmadığı için bu sayı, bu oran sadeleştirilemez. 4 bölü 21 cevabımız D şıkkı olur. 10. soru yine kümelerle ilişkilendirilmiş bir soru. Bakalım ne diyor? Zehra ve Kaan aşağıda söyledikleri ifadelere uygun küme oluşturmuşlardır. Hasan yazıyor yalnız burada. Kaan, Hasan, burada bir karışıklık olmuş. Elemanları 40 sayısının bölenleri olan A kümesi. Şimdi 40'ı bölen sayılar neler? Önce bunu bulmamız lazım. 40'ı tepeye yazdık şu şekilde. 1 çarpı 40. 1 ve 40 40'ı böler. 2 çarpı 20, 2 ve 20 böler. 3'e bölünmez. 4 çarpı 10 ve 5 çarpı 8 olmak üzere bu sayıların, bu doğal sayıların oluşturduğu küme A kümesi olacak. Yazalım şöyle A kümesini küçük. 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20 ve 40. Küçükten büyüğe de sıralamış olduğum kümenin elemanlarını. B kümesine bakıyoruz. Elemanları 15 sayısının böleni olan demiş. Aynı şeyi 15 için yapıyoruz. 15, 1 çarpı 15, 2'ye bölünmez 15, 3 çarpı 5. Başka da yok zaten, bu kadar. O zaman Zehra'nın B kümesi 4 elemanlı 1, 3, 5 ve 15'ten oluşuyor. Şimdi bakalım ne soruluyor bize. A birleşim B'nin eleman sayısı. A birleşim B. Şunu yazacağız. Kırmızıyla yazıyorum. Şunların hepsini bir yazalım. 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20 ve 40. Buradakilerden bir daha önce yazılmıştı. 3 yazılmamıştı. 3'ü yazalım. 5 daha önce yazılmıştı ama 15 yazılmamıştı. Bir de 15'i yazalım. Kaç tane oldu burası? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane oldu. A birleşim B'nin eleman sayısı 10. Peki A kesişim B'nin eleman sayısı soruluyor. Onu da pembeyle yazalım. İkisinde de 1 var. Başka ikisinde de şuradan bakacaktık. 1 var. Şu değil. İkisinde de 5 var. Başka da ortak yok. Yani 2 tane kesişim kümesinin elemanı var. O zaman oranımız A birleşim B'nin eleman sayısı 10. A kesişim B'nin eleman sayısı ise 2. 10 bölü 2. 10 2'ye tam bölündüğü için bu oran doğal sayıyla ifade edilecek. 10'u 2'ye böldük. Kaç oldu? 5. O zaman cevabımız B şıkkı. 11. soruya geldik. Aşağıdaki tabloda bir bahçedeki ağaçların tamamının türlerine göre sayısı gösterilmiştir. Çam 3, kestane 11, palamut 6, meşenin karşısında soru işareti var. Bu bahçedeki meşe ağacı sayısının palamut ağacı sayısından fazla. Meşe ağacı sayısı palamuttan fazla. Yani buradaki sayı 6'dan fazla olacak. Buna göre bu bahçedeki meşe ağacı sayısının tüm ağaçların sayısına oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Sayı verelim. Meşe ağacı sayısı 7 olsa toplamda 3, 11 daha 14, 6 daha 20. Bu üçü 20 yapıyor.
7 daha eklersek meşeden dolayı 7 bölü 27 olur. 7 bölü 27 D şıkkında var. Sonra bir büyütelim. 7 değil 8 verelim. 8 verdiğimizde 20 de buradan geleceği için 8 bölü 28 olacak. Sadeleşebilen sayılar mı? Evet. İkisi de 4'e bölünüyor. 4'e böldüğümüzde 2, 4'e böldüğümüzde 7. 2 bölü 7 bulduk. Burada 3 bölü 7 diye bir şık var. Demek ki olamayacak şık C şıkkı. Diğerlerine de bakalım ama. 7 idi, 8 yaptık. Şimdi de 9 yapalım. Payı 9 yaparsak 20 tane de diğer ağaçlardan olduğu için 29 olur. Sadeleşebilen sayılar değil 9 ile 29. Çünkü 29 asal sayı. 29, 9 bölü 29 da B şıkkında var. Bu da oluyor demektir. Son olarak bir tane daha arttıralım. 10. Eğer 10 tane meşe ağacı varsa 20 tane de diğerleri vardı. Toplam 30 tane olur. 10 bölü 30. Sonu sıfırlı sayılar olduğu için ikisi de 10 ile bölünebilen, 10 ile sadeleşebilen sayılar. 10 bölü 30. 10 ile sadeleştirdiğimiz zaman 10'u 10'a böldüm 1, 30'u 10'a böldüm 3. 1 bölü 3 olur. Bu da A şıkkında var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oluyor. Ve geldik 12. soruya. Tam kapasitesi 80 ton olan yukarıdaki depo 5 eş bölmeye ayrılmış ve belirtilen bölmeye kadar olan kısmı doldurulmuştur. Bu depodan borularla dakikada 1 ton su alınarak kullanılmaktadır. Kaç dakika sonra depoda kullanılan suyun kalan suya oranı 1 olur? Kullanılan suyun kalan suya oranı 1 olsun istiyoruz. 1 nasıl olabilir? Pay ve paydası eşit olursa, yani 3 bölü 3 gibi, 5 bölü 5 gibi, 10 bölü 10 gibi filan. Tam kapasitesi 80 tondu bu deponun. 5 bölmeye ayrılmıştı. O zaman her bir bölme 80 bölü 5 ile bulunacak. 80'i 5'e böldüğümüzde her bir bölmede 16 ton olduğunu anlıyoruz. Deponun kaç bölmesi dolu? 1, 2, 3, 4 bölmesi dolu. O zaman 16 ile de 4'ü çarpıyoruz. İçinde tam 64 ton su var. Dediğim gibi az önce de kalan suyla kullanılan suyun birbirine eşit olması lazım. Zaten 64 ton var. Nasıl eşit olabilir? Yarısını kullanırsın, yarısı da kalır. O zaman 64'ü 2'ye böleceğiz. 64 bölü 2, 6'da 2 3 defa, 4'te 2 2 defa var. 32 ton kullanılması gerekiyor. Dakikada 1 tondu. 32'yi zaten 1'e böldüğümüzde yine 32 çıkacak. 32 dakika sonra kullanılan suyla kalan su miktarı birbirine. Oluşan oran ne olacak? Oluşan oran 32 ton kullanıldı. 32 ton da kaldı olduğu için 32 bölü 32'den 1 olacak oranımız. Bizim de istediğimiz oran buydu zaten. Dolayısıyla cevabımız 32 dakika, yani C şıkkı. Geldik 13. soruya. Şekiller var. Yukarıdaki birinci kutuda yer alan bir adet yuvarlak cismin kütlesi 6 gram. İkinci kutuda yer alan bir adet üçgen cismin kütlesi 9 gramdır. Birinci kutudaki cisimlerin toplam kütlesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Her biri 6 gramdı. 7 çarpı 6'dan 42 gram oldu birinci kutudaki cisimlerin toplam kütlesi. İkincisi 1, 2, 3, 4 tane var ve 9 gramdı. 4 çarpı 9'dan 36 gram oldu ikinci kutudakilerin kütlesi oranı nedir diye sorulmuş. Birincide 42, ikincide 36 gram var. Her ikisi de 6 ile bölünen, 6 ile sadeleşebilen sayılar. O zaman 6'ya bölüyoruz her ikisini. 42'yi 6'ya böldük 7, 36'yı 6'ya böldük 6. Cevabımız, oranımız 7 bölü 6 yani A şıkkı. 14. soru. Sadece kedi, köpek ve ineklerin bulunduğu bir barınaktaki kedi sayısının köpek sayısına oranı 3 bölü 10. Bunu not alalım. Kedi bölü köpek 3 bölü 10. Buradan şunu anlıyoruz. Kediler 3'ün katı kadar 3, 6, 9 gibi, köpekler de 10'un katı kadar 10, 20, 30 gibi. Köpek sayısının inek sayısına oranı 20 bölü 21. Köpek sayısının inek sayısına oranı ise 20 bölü 21. Buna göre barınaktaki inek sayısının kedi sayısına oranı nedir? Böyle sorularda yapmanız gereken şey şu. İki tane oran verildi. Bu oranda ortak olan nedir? Bakıyoruz, burada köpek var, burada da köpek var. Köpek ortak. Köpeğin karşısındaki sayıların eşit olması lazım. Burada 10 var, burada 20. 10'u 20 yapabiliriz. Nasıl yaparız? 2 ile genişletirsek kedi bölü köpek oranı 6 bölü 20 olur. Buradan şu sonuca varmış oluruz. Kedilerin sayısı 6'nın katı. Kediler 6'nın katı. Köpekler 20'nin katı. Köpeklerin sayısı 20'nin katı. Burada da 20'nin katı, burada da 20'nin katı. Dikkat ederseniz aynısı olmak zorunda zaten. İnek sayısı ise 21'in katı olmak durumunda. O zaman bize ne soruluyordu? İnek sayısının hemen yazıyoruz. İnek sayısı ne dedik? 21'in katı olacak dedik. Bölü kedi sayısının oranı. Kedi sayısını ne bulduk? 6 bulduk. 6'nın katı olduğunu bulmuştuk. Oranımız 21 bölü 6. Tabi burada 21 ve 6 3 ile sadeleşebilen sayılar. O yüzden pay ve paydayı 3 ile sadeleştiriyoruz. Ve 21'i 3'e böldük 7, 6'yı 3'e böldük 2 şeklinde cevap bulduk. Oranımız 7 bölü 2 çıktı. Yani A şıkkı. 15. soruda sütun grafikleri verilmiş. Aşağıdaki sütun grafiklerinin birincisinde iki farklı maden ocağında bir günde hazırlanan taş kömürü miktarları verilmiştir. İkinci sütun grafiği ise maden ocaklarının hazırladıkları taş kömürlerinden ne kadarlarının sattıklarını göstermektedir. Verilenlere göre birinci maden ocağında satılmayan taş kömürü miktarının ikinci maden ocağında satılmayan taş kömürü miktarına oranı nedir? Birincisi 16 ton üretilmiş, 7 tonu satılmış. O zaman 16'dan 7 çıkartırsak 9 ton satılmayan miktardır. Birincisinin satılmayanı 9 ton. İkinci maden ocağına bakıyoruz. 14 ton üretilmiş. Burada ise 10 tonu satılmış görünüyor. O zaman 14'ten 10 çıkartarak kaç ton satılmamış? 4 ton satılmamış. Bu oranı istiyor bizden. Satılmayanın satılmayana oranı. Birinci madende satılmayan 9 tondu. İkinci madende satılmayan 4 ton. 9 ve 4 sadeleşebilen sayılar değil. Dolayısıyla oranımız 9 bölü 4 yani A şıkkı. 16. soruyla devam ediyoruz.
Aşağıda 4 kare kartonun bir yüzlerinin santimetre kare cinsinden alanları üzerine yazılmıştır. Bu kartonlardan aşağıdaki gibi üst üste konulmuştur. Oluşan şekilde boyalı bölgelerin alanlarının toplamının boyalı olmayan bölgelerin alanları toplamının oranı kaçtır diye soruluyor. En büyük 64'tü. 64'ün içine 36 konulunca şu arada boyalı kısım kaldı. Orayı bulalım. 64 eksi 36'dan 28. Burası boyalı. Sonra bu boyasız kısım. Boyasız kısmı da farklı bir renkle yazalım. Mesela maviyle yazalım. 36 olan kısmın yani beyaz karenin üstüne 16 olan boyalı kare gelmiş oldu. 36'dan 16 çıkınca da 20 boyasız. Tekrar boyalıya geçelim. 16 olanın üzerine 4 boyasız kısım geldi. Yani 16'dan 4 çıktığında 12 boyalı oldu. Ve son olarak en içteki 4 boyasız. Şimdi bunları yerleştireyim. Şurası 4. 20 olan yer şu aradaki beyaz kısım. Sonra 12 olan şu küçük boyalı yer. 28 olan da büyük olan boyalı yer. Bize ne soruyordu? Boyalı bölgelerin. Toplayalım boyalıları. 40 etti. Boyasız bölgenin boyalı olmayan bölgenin oranı. Burayı topladık. 24 etti. O zaman oranımız bizim ne olacak? 40 bölü 24 olacak. 40 bölü 24. 8 ile sadeleşen sayılar bunlar. 40'ı 8'e böldük. 5 oldu. 24'ü 8'e böldük. 3 oldu. Oranımız 5 bölü 3 yani A şıkkı. Geldik 17. soruya. Şu ana kadar videoyu izleyip eğer beğenmediyseniz ya da yorum yapmadıysanız mutlaka beğenip yorum yapın. Bunlar videoların devamının geleceği anlamına gelir. Aşağıdaki kapların her birinde belirtilen miktardaki meyve ve yoğurt karıştırılarak meyveli yoğurt yapılmıştır. Kaptaki meyve oranı en yüksek hangisidir diye soruyor. Meyve oranı sorulduğunda meyveyi toplam karışıma böleceğiz. Burada 150 gram muz var. Toplam karışım 500. 150 bölü 500. Bunların bütün oranları yazalım. Daha sonra paydaları eşitleyerek meyve oranı en yüksek olanı bulacağız. B şıkkına geldik. 250 gram vişne var. Toplamdaysa 600 gram var yoğurtla meyvenin toplamı. C'ye geldik. 200 gram çilek var. 1000 gram karışım var. 800 200 daha 1000 yapıyor. D şıkkında 600 gram kayısı var. Yine 1000 gram yoğurt var. Burada C ve D şıkkını direkt karşılaştırabilirim. Çünkü biri 200 bölü 1000, biri 600 bölü 1000. 200 bölü 1000 daha küçük, payı daha küçük olduğu için daha düşük bir orandır. C şıkkını otomatik olarak eleyebiliriz. Diğer şıklara baktığımızda nasıl bir yol izleyelim diye sadeleştirelim. 150 ve 500'ü 50 ile sadeleştirirsek burası 300, pardon 3, burası da 10 olur. 3 bölü 10. Burasını 50 ile sadeleştirirsek 5 bölü 12 olur. Burasını 200 ile sadeleştirirsek 3 bölü 5 olur.
Şimdi 5 bölü 12 ve 3 bölü 10 kesirleri. Bu kesirler yarıdan küçük. Çünkü onun yarısı 5'tir ama burada 3 diyor. 12'nin yarısı 6 ama pay kısmı 5, yarıdan küçük. Ama 3 bölü 5 kesri yarıdan büyüktür. Çünkü 5'in yarısı 2,5 ama pay kısmı 3. 2,5'tan büyük olduğundan bu kesir yarımdan büyük oluyor. Dolayısıyla A ve B şıkları yarımdan küçük olduğu için daha küçük oranlardır. D şıkkı yarımdan büyük olduğu için daha büyük bir orandır, daha yüksek bir orandır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. 18. soru. Mustafa Kemal Ortaokulu'nda düzenlenecek bir gezi için öğrencilere Bursa ya da Edirne şehirlerinden hangisini tercih ettikleri sorulmuştur. Öğrencilerin cevaplarının tercihlere göre dağılımı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Tabloya göre hangi sınıflarda Bursa'yı tercih eden öğrenci sayısının Edirne'yi tercih eden öğrenci sayısının oranı birbirine eşittir diye soruluyor. 5. sınıflardan başlayalım. Bursa'yı tercih eden kaç kişi? 18. Edirne'yi tercih eden kaç kişi var? 10. 2 ile sadeleştirirsek 9 bölü 5 oranını bulmuş olduk. 6. sınıflara bakalım. Bursa'yı tercih eden 20 kişi var. Edirne'yi tercih eden 15 kişi. 5 ile sadeleştirirsek 4 bölü 3. 7. sınıflara baktık. Bursa'yı tercih eden 15, Edirne'yi tercih eden 24. 3 ile sadeleştirebiliriz. 3'e böldüğümüzde 5, 3'e böldüğümüzde 8, 5 bölü 8. Ve 8. sınıflara baktığımızda Bursa 16, Edirne 12. 16 ve 12 4 ile bölünebilen, 4 ile sadeleşebilen sayılar. 16'yı 4'e böldük 4, 12'yi 4'e böldük 3. İki oranın birbirine eşit olduğu 4 bölü 3, 4 bölü 3. Yani 6A ile 8A olacak. 6A ve 8A hangi şıkta? A şıkkında, cevabımız A. 19. sorudayız. Bu testin son sorusu. Aşağıdaki 3 farklı değirmende bir ayda öğütülen buğday miktarları gösterilmiştir. Tabloya göre ikinci değirmende günlük öğütülen ortalama buğday miktarının birinci değirmende haftalık öğütülen ortalama buğday miktarına oranı kaçtır diye soruluyor. Şimdi bu neydi? Bir ayda. Bir ay kaç gün? 30 gün. Bize ne soruyor? İkinci değirmende günlük. O zaman ikinci değirmende öğütülen buğday miktarını 30'a bölerek bir günde ne kadar öğütüldüğünü bulacağız. 30'a bölüyorum. Kolay olması için bir sıfır buradan bir sıfır buradan silelim, sadeleştirelim. 18'i 3'e böldüğümüzde 6 ton bulduk günlük. Sonra birinci değirmende haftalık. Birinci değirmenin de önce günlüğünü bulalım. Ama bize parantez içinde bilgi olarak demiş ki bir ay 4 hafta kabul edilecektir. Yani günlüğünü bulmana gerek yok diyor. Haftalığı bulmak için burayı 4'e böleceksin. Bir ay 4 hafta kabul edileceği için 4'e böldüğümüzde burası da 240 bölü 4'ten 60 ton ediyor. Bu oranı hesapla demiş bize. 6 ton bulduk ikinci değirmenin günlüğünü. 60 ton bulduk birinci değirmenin haftalığını. 6 ile sadeleştirirsek 6'yı 6'ya böldük 1, 60'ı 6'ya böldük 10. Cevabımız 1 bölü 10 oldu. Yani A şıkkı. Bu soruyla oran 3. testimizi tamamlamış bulunmaktayız. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.